Nasılsın? İyi gördüm seni.
Balık pulu hastası ablam.
Bu bir cilt hastalığı
Evet.
Evet, cilt hastalığı evet.
sanırım, değil mi?
Balık pulu hastası çocuğumuz. Maalesef bütün vücudu bu durumda. Bütün vücudu.
Peki bir tedavisi, bir herhangi bir şey yok mu?
Yurt dışından özel kremleri var. O kremlerin alınması lazım. Sadece yurt dışından getiriliyor. Ve o gün Bey bunu kendisi tedarik edip mücadelesini veriyor. Ve bu çocuk bir sürü çocuğa faydası var. Ha.
Şimdi seni yeni evine götüreceğiz. Hadi.
Aynen öyle. Mutfağı. Başka hiçbir şey yok.
Burada her şey yapılıyor.
Ailenin mutfağı sadece bu. Ve evde sadece bir tencere var. Başka hiçbir şey. Yattığı alan göstereceğim. Şöyle.
Gel.
Bu da akşam yattıkları alan. Cam yok, pencere yok. Aile burada yatıyor, aile burada kalkıyor. Ve bu yeni gelen battaniyeleri de o gün Bey daha yeni getirdi üşümesinler diye. Ta ki yeni evi yapana kadar.
Ablasının yanına bir ev kiraladık. Zar zor bulduk orayı da. Ev kötüydü. Biz sadece